Hafızan kuvvetli midir Mesut komiser?
Fena sayılmaz.
Güzel. Ama ben yine de bir hatırlatmada bulunayım sana. Dinle bakalım şunu.
Aylin, senin bilgisayardan ben bir sitelere falan girdim ama yani söyle onu silin yani geçmişi falan. Silin, yakalanmak istemiyorum. Şimdi polisin bilgisayarından girdim şimdi. Hüsnü de gördü, istedi videoyu falan vermedim yani. O da azmış. Yani öyle takılıyoruz yani şekil şukul. İşte yakalandık yani, silmek istiyorum, geçmiş silinmiyor yani. Sen bir silersin yani onu, tamam mı? Rıza Baba falan görmesin yani şimdi ayıp olur yani adama. O roket tube falan bir şeyler çıkıyor. Neyse hadi bay bay.
Evet. Konuş bakalım. Seni dinliyorum.
Benim telefonumu mu dinledin lan yavşak?
Terbiyeni bozma. Ben hayatımda böyle piçlik görmedim. Sen gördün mü Cemal? Ha?
Hiç bana sıçrama Arif. Mesut 31 çekerken yakalanmış. Siz ve ekibiniz kanunu çiğnedi. Gitmiş masalara boşalmış adam.
E silinirdi yani, zor mu ya? Ben zaten asılmadım.
Siktir abaza seni.
Vallahi sikim bile sürmedim ben. Beni zorladı. Ama yapmadım. Kes amını.
Ya azmıştık, ne yapalım? Sadede gel. Derdiniz ne?
Derdimiz falan yok. İşimizi yapıyoruz biz.
Hangi iş? Kimin işi? Şşt! Ananın amını sikerim senin burada. Hem de çok feci sikerim. Amına korum.
Komiserim otur.
Cevap ver piç. Kimsin lan sen? Ananı mı sikeyim illa?
Siktir. Rolünü şaşırma Mesut. Sen sorguya çekilensin burada. Amına korum amına.
Ben Komiser Mesut Güner'i. Sen beni hiçbir şekilde sikemezsin. Feriştahın gelse gene sikemez. Niye biliyor musun? Ha? Niye? Niye biliyor musun? Çok basit piç. Çok basit. Çünkü ben namusluyum ama sen orospu çocuğusun. Seni takma yarrak gibi kıçından kurup kurup üstüme salanlar var ya. Seni yemleyenler. Onlar da orospu çocuğu. Alayınız orospu çocuğusunuz. İnanmazsan bu duvarlara sor oç. Ben Komiser Mesut Güner'i. Bu dört duvar arasında çok karı siktim ben. Bu duvarlar şahit. Bu duvarlar biliyor. Bir kere masaya boşaldık diye beni burada kimse sorguya çekemez lan. Amına koduklarım. Amıcıklar. Anladın mı lan? Anladın mı lan orospu çocuğu?
Sen kime orospu çocuğu diyorsun lan?
Amına! Çıkın lan ortaya pezevenkler. Amına.
Ödeyeceksiniz bunu Arif.
Bırakın lan beni. Bırakın.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Çıkın!
Ha bırakın. Çıkın lan dışarı. Ha çıkın la.
La boşaltın lan burayı.
La çık. Abi.
Ay, karılar, am göt, meme.
Abi. Tuhaf dublaj.